YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kendi köyüm Alaşar mahallemdeyim. Kendi köyüme de yaklaşık 1 kilometre mesafede 833 metrekare yolu da olan bir yerin çekimi için kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım. Yerimiz dediğim gibi 833 metrekare bir yer. Ormanın içerisinde, kestanelik mevkiinde, yanında da böyle yıllar önce, 3 yıl önce bir abimize satmıştık burayı. Yan tarafı yani. Oraya burada yaşamını sürdürüyor 3 yıldan beri. Traktörü de var. Güneş enerjisi de var. Hepsi var. Arka tarafında yine kendi köyümden arıcılar var. Yine üst tarafta kendi köyümden arıcılar var. Yine bunun yaklaşık 300 metre ilerisinde yine İzmir'den güzel bir abimize satmış olduğumuz yerler var. Var oğlu var. Yerimiz güzel. Kestanelik mevki, yaklaşık da 380-400 rakımlı bir bölgedeyiz. Kamerayı da ben az sonra alacağım ama yeri bir solukta hepsini anlatmak istiyorum. Gönen'e de 13 kilometre mesafede, Alaşar köyüme de 1 kilometre mesafede bir yer. Aracınızla içerisine kadar da yaz, kış gelebilirsiniz. Burada ne yapabilirsiniz noktasında onu da söyleyeyim. Etrafına güzel bir telçitten avlu yaptığınızda, güzel de bir tane kapısını da yaptığınızda ne olur? Buraya bir konteyner koyabilirsiniz yan tarafta olduğu gibi. Veya normal tek göz bir oda yapabilirsiniz. Arı getirip arıcılık yapabilirsiniz. Ne bileyim, yaz tatillerine gelip kafanızı dinleyebilirsiniz. Hafta sonları gelip dinleyebilirsiniz. Eğer çok arzu ederseniz ben burada koyunculuk yapacağım, güneş enerjisinden elektriğimi de ayarlarım derseniz gelip bir yaşam alanı da oluşturabilirsiniz. Çünkü yan parsellerde yaşam alanı arkadaşlarımız oluşturdu. Genellikle ne yapıyorlar? Alıyorlar, konteyner koyup en azından Gönen'den ev alıp hafta sonları veya gün içerisinde yani Gönen'de kalıp akşamları doğalgazlı, elektrikli su, gündüzleri de gelip burada bağını, bahçesini yapabiliyorlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben hani ne yapılabilir noktasında sizlere anlatmaya çalıştım. Burası tarla vasfında, hani arayıp arsa mı, yok imar var mı, yok şu var mı diye de izleyicimiz sorabiliyor. Doğrudur. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaşmış olabiliyorlar, yer almış olabiliyorlar. O yüzden de burası tarla vasfında. Kamerayı da Veli abiden alalım. Ya Veli abi, bugün çok güzel konuştum herhalde ya.
Aynen, çok fazla konuştun.
Niye öyle? Ha?
Çok fazla konuştun diyorum bugün. Havada güzel gördün ya.
Öyle mi oldu?
Havadan ileri geliyor.
Havadan mı ileri geliyor?
Havadan ileri geliyor.
Ama yanlış bir şey anlatmadık. Doğru bir şey anlattık değil mi?
Yok, doğru, doğru.
Çözüm noktasında.
Sanki böyle yaz günü gibi havası var bak gerçekten.
Yaz günü gibi, evet.
Evet, Ağustos ayında böyle nasıl bir hava var?
Yerimiz de şöyle.
Bugün bu şekilde bir hava var.
Evet, şu an sınırlar bak ağaçların olduğu yerden aracın olduğu yer sınırımız 833 metrekare bir yer.
Hafif rüzgar.
Bak yan tarafta az önce bahsettiğim traktör dedim. Bak traktörü var dedim. Yani biz videomuzda ne anlattıysak o. Ekstra bir şey yok. Sınırımız bu şekilde. Bak sınırda kestane ağacı var bir tane. Bu şekilde gidiyor. Köyüm hemen şu ağacın orada. Tabi güneş de çok parlatıyor. Bak aracı dedim. Burada. Adam buraya rüzgar türbünü koyacak ya. Yeri hazırlamış. Yerimiz böyle. Böyle geliyor. Bu noktadan da böyle gidiyor. Öyle geliyor. Hafiften üçgensi şeklinde bir yer. Abi burayı böyle kazmış. Bu demir şeyleri atmış mı bu? <laughs> Şunun yapacağı işi. <laughs> Ben onları demir kazıp beton döküp döktü zannettim demirleri. Hiçbir şey yapmamış. Öyle kuru kuru çakmış. Rüzgar türbünü yapacak, elektrik üretecek. Elektrik ihtiyacını üretecek. Tabii siz güneş paneli oluyor da o biraz farklı düşünmüş. Yerimiz bu şekilde böyle. Şöyle hani yol var Şenol kardeşim, yolu da bize anlat göstermedin demeyin diye yolda göstereyim. Veli abi binme arabaya, dur sen. Acele ettirme beni. Yol burası. Bak komple yola cepheli zaten. Burası da yol. Yerinizin yolu. Şıkır şıkır. Yaz, kış, karda, yağmurda, çamurda, her türlü doğal afette de gelip gidebilirsiniz. Gönen de orada. Gönen de gözüküyor ama ormandan gözükmüyor ya. Tütüncü falan alt tarafta böyle. Ama tabii ormanların içerisinde çok güzel de böyle meşe ağaçları var. Köy bak az önce oradan gözükmedi. Biraz güneş vurdu. Biraz da önünde şeyler vardı. Köyüm de burada benim. Abimiz burada böyle yaşam alanı oluşturmuş kendine. Bak odunları var. Kışlık odun hazır. İnce ince böyle sobada yakmak adına hepsini yapmış. Dediğim gibi her şeyi bir kalemde anlattım sanırım. 0532 067 09 39 ne oldu? Veli abi gelir misin? Bir gel abim. 0532 067 09 39'dan da bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu yerimizden anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Yeni yılınızda en içten, en duygu kalplerimle kutlar. Sağlık, sıhhat ve nice güzel yıllar dilerim. Hoşça kalın. Şöyle başla. Tut lan.
Kaç?
15, 16,
Kaç oldu?
22, 23.
Kıymetli YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kendi köyüm Alaşar mahallemdeyim. Kendi köyüme de yaklaşık 1 kilometre mesafede 833 metrekare yolu da olan bir yerin çekimi için kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım. Yerimiz dediğim gibi 833 metrekare bir yer. Ormanın içerisinde, kestanelik mevkiinde, yanında da böyle yıllar önce, 3 yıl önce bir abimize satmıştık burayı, yan tarafı yani. Oraya burada yaşamını sürdürüyor 3 yıldan beri. Traktörü de var, güneş enerjisi de var, hepsi var. Arka tarafında yine kendi köyümden arıcılar var. Yine üst tarafta kendi köyümden arıcılar var. Yine bunun yaklaşık 300 metre ilerisinde yine İzmir'den güzel bir abimize satmış olduğumuz yerler var. Var oğlu var. Yerimiz güzel. Kestanelik mevki, yaklaşık da 380-400 rakımlı bir bölgedeyiz. Kamerayı da ben az sonra alacağım ama yeri bir solukta hepsini anlatmak istiyorum. Gönen'e de 13 kilometre mesafede, Alaşar köyüme de 1 kilometre mesafede bir yer. Aracınızla içerisine kadar da yaz, kış gelebilirsiniz. Burada ne yapabilirsiniz noktasında onu da söyleyeyim. Etrafına güzel bir telçitten avlu yaptığınızda, güzel de bir tane kapısını da yaptığınızda ne olur? Buraya bir konteyner koyabilirsiniz yan tarafta olduğu gibi. Veya normal tek göz bir oda yapabilirsiniz. Arı getirip arıcılık yapabilirsiniz. Ne bileyim, yaz tatillerine gelip kafanızı dinleyebilirsiniz. Hafta sonları gelip dinleyebilirsiniz. Eğer çok arzu ederseniz ben burada koyunculuk yapacağım, güneş enerjisinden elektriğimi de ayarlarım derseniz gelip bir yaşam alanı da oluşturabilirsiniz. Çünkü yan parsellerde yaşam alanı arkadaşlarımız oluşturdu. Genellikle ne yapıyorlar? Alıyorlar, konteyner koyup en azından Gönen'den ev alıp hafta sonları veya gün içerisinde yani Gönen'de kalıp akşamları doğalgazlı, elektrikli su, gündüzleri de gelip burada bağını, bahçesini yapabiliyorlar. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben hani ne yapılabilir noktasında sizlere anlatmaya çalıştım. Burası tarla vasfında, hani arayıp arsa mı, yok imar var mı, yok şu var mı diye de izleyicimiz sorabiliyor. Doğrudur. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaşmış olabiliyorlar, yer almış olabiliyorlar. O yüzden de Burası tarla vasfında, kamerayı da Veli abiden alalım. Ya Veli abi bugün çok güzel konuştum herhalde ya.
Aynen, çok fazla konuştun.
Niye öyle? Ha?
Çok fazla konuştun diyorum bugün. Havada güzel gördün ya.
Öyle mi oldu?
Havadan ileri geliyor.
Havadan mı ileri geliyor?
Havadan ileri geliyor. Baksana.
Ama yanlış bir şey anlatmadık. Doğru bir şey anlattık değil mi?
Yok, doğru doğru.
Çözüm noktasında.
Sanki böyle yaz günü gibi havası var bak gerçekten.
Yaz günü gibi, evet.
Evet, Ağustos ayında böyle nasıl bir hava var?
Yerimiz de şöyle.
Bugün bu şekilde bir hava var.
Evet, şu an sınırlar bak ağaçların olduğu yerden aracın olduğu yer sınırımız 833 metrekare bir yer.
Hafif rüzgar.
Bak yan tarafta az önce bahsettim. Traktör dedim. Bak traktörü var dedim. Yani biz videomuzda ne anlattıysak o. Ekstra bir şey yok. Sınırımız bu şekilde. Bak sınırda kestane ağacı var bir tane. Bu şekilde gidiyor. Köyüm hemen şu ağacın orada. Tabii güneş de çok parlatıyor. Bak aracı dedim. Burada. Adam buraya rüzgar türbünü koyacak ya. Yeri hazırlamış. Yerimiz böyle. Böyle geliyor. Bu noktadan da böyle gidiyor. Öyle geliyor. Hafiften üçgensi şeklinde bir yer. Abi burayı böyle kazmış. Bu demir şeyleri atmış mı bu? <laughs> Şunun yapacağı işi. Ben onlara demir kazıp beton döküp döktü zannettim demirleri. Hiçbir şey yapmamış. Öyle kuru kuru çakmış. Rüzgar türbünü yapacak, elektrik üretecek. Elektrik ihtiyacını üretecek. Tabii siz güneş paneli oluyor da o biraz farklı düşünmüş. Yerimiz bu şekilde böyle. Şöyle hani yol var Şenol kardeşim, yolu da bize anlat göstermedin demeyin diye yolda göstereyim. Veli abi binme arabaya, dur sen. Acele ettirme beni. Yol burası. Bak komple yola cepheli zaten.